Birleşik bir bütün resim sanatı ve resim estetiğinden sanıyoruz ki bahsetmek mümkün değildir. Birçok resim var. Birçok müzik olduğu gibi. İtalyan müzik estetikçilerinden birisi şöyle demişti: tek bir müzik yok. Binlerce müzik vardır. Çok müzik vardır. Çok müzik estetiği vardır. Dolayısıyla şimdi resim bir tane değildir. Birçok resim var. Birçok resim var. Bunları indirgemeci bilim estetiği ya da kavramsallaştırmasıyla sanat tarihinde sürekli namos, kanon, tekleştirmek durumuna getirmek için bir zorlama, bir cehd, bir çaba olduğunu düşünüyorum. Bunun mümkün olamayacağını İtalyan müzik estetikçileri gibi düşünür. En azından şöyle söyleyeyim. Tek bir akademi de mümkün değil. Öyle de yapıyorlar. Bir akademik indirgemeyle oldukça soyut, bir realist, naturalist akademi müfredatı ile hem eğitim hem kültür oluşturulmaya çalışılıyor. O arada ezilen, efendime söyleyeyim, stiller, resim sanatı hareketleri vesaire bu meyanda tek Naturalist Akademi'nin bunaltması altında olduğu da bir gerçek ve bu bir Doğru yaklaşım değil. Netice olarak resim sanatının zararına, zevaline bir şey olduğu aşikar. Şimdi benim gördüğüm temelde iki tane akademi mecburi. Böyle almak da gerekiyor. Naturalist ve romantik estetik, bunlar en azından akademik müfredat olarak ayrıştırılmalı ve ayrı tutulması gerekir. Çünkü hiçbir benzer yanları yok, birleşecek halleri yok. Bu da mümkün değil. Pratikte, eğitim pratiğinde, öğrenci yetiştirmede, sanatçı üretiminde, toplumsal seyirci tüketiminde netice olarak sanat kültüründe ve genel kültürde zarar muhasebesine yazılacak şeyler. Şöyle ki, romantik ekspresif, yani ifadeci <clears throat> resim ve onun akademiyi, müfredatı, estetiği ayrı tutulacak ve temellendirilerek, esas ve usulleri tespit edilerek bu estetiğin ve üretimini belirlemek şart. Buna koşut olarak naturalist resim akademiyi ki geleneksel ve uygarlık, insan uygarlığı tarihinin ilk değil de ilk amaçlarından mütevellit revaçta olduğu Sebebiyle böyle de bir hatır tesis etmiştir tarihte. Uygarlık tarihinde. Realist resim, naturalist resim. Bu her zaman ola gelmiş. Çünkü sudaki akis, leğendeki ayın yansıması, sonra aynanın bulunmasıyla aynada suret ve suretteki insanın beğenisi, mağara resmi ifade ve ekspresyonizmini ne ilişkilendirilebilir, ne bağdaştırılabilir? Ama revaçta olmuştur insanoğlu için modern zamanlarda. Dolayısıyla mağara ekspresyonizmi de ihmal ve nisyana uğramıştır. Ama bu tek bir temel gibi telakki edilemez. Şu sebeple. Bunların hiçbir estetik bağdaşımı mümkün değil. Birisinde gözlem var, birisinde impresyon var. Yani romantizmde impresyon var. Çarpıtma var, deformasyon var, keyfe kederlik var, simbolizm var, duygusu vesaire şu bu. Şeyde ise realizmde gözlem, nicelik, nicel matematik sabitlik, sayısallık var. Taban tabana zıt. Bu şimdi şey hak eder. İki ayrı estetiği. İki ayrı estetiği. Şimdi romantik resim, yani ekspresyonist, modern resim ve ona bağlı ressamlar, kübik vesaire gibi şeyleri tüketim beğeni aşamasında da eğitim vesaire gibi veyahut mesen ilişkileri, ticari ilişkileri, PR ilişkileri zorlanarak sürdürülüyor.
Diğeri ise bagajında <clears throat> tarihsel algı, beğeni, kolektif bilinçten gelen avantajları var. Onunla nasıl başa çıkılacak? Ve çıkmak zorunda da değil. Bu hani özgürlük ve tercihi tüketicinin, yani seyircinin bu ikisinin bağımsızlığında görme hakkı da var. O kendi akademiyle, estetiğiyle devam edecek yoluna. Realizm de yine kendi estetiği ve akademiyle devam edecek. Seyirci de buna göre yansıyan kültürle kendine yatkın olan resimleri evine asacak, beğenecek ve seyredecek. Şöyle ki, içe dönük, dışa dönük insanlar ki onu Worringer söylemişti. Soyut resim şeye girer, romantizme. O haleti ruhiyedekiler böyle yönelir. Diğeri ise korkan, ürken kişiler de realizme, gözlemli resme yönelir. Yani burada Worringer'in teorisi de doğrulanıyor. Birleşik olmaz. Birleşik olmaz. Tek bir akademiyle bir resim olmaz. Olursa işte çeşitli yönlendirmeler vesaire. Hatta baskılar dahi oluyor. Stalin dönemindeki soyut resmin veya Hitler'in soyut resmi reddi, yakması vesaire gibi. İlle naturalist resmi seyredeceksin, izleyeceksin, bileceksin vesaire gibi. Bunun bir kere sanat tarihi, sanat felsefesi, resim kültüründe sarahati olacak ki daha sonra bu nevi politik şeyleri de nispetince önleyici olur. Olmaması için bir sebep yoktur.
Benim sanım, zannedişim şudur ki bu iki estetik, realist resmin akademiyi ve estetiği ayrıştırılmalı, ona göre öğrenciye ders verilmeli. Efendim söyleyeyim şeyin de romantik ekspresyonist, yani onun alt sürümleri olan ekspresyonizm, kübizm vesaire vesaire gibi stillerin de kendi mecrası içerisinde estetik ve akademinin inşa edilmişliği ya da ayrıştırılmışlığı, iki ayrı temelin olması lazım. Realist resim, estetik temeli ayrı, ona göre eğitimi, ona göre şeyi. Buradan çoklukçu demokratik sanat tüketimi ve sanat keyfiyetine de gidiyoruz. Keza şeyin de, ekspresyonizmin de. İfadeci resim, betimleyici resim. Akademik ve estetik seviyede ayrıştırılması lazımdır. Peki birbirleri arasında irtibat, iletişim elbette ki sanat tarihi kavramları, teorik kazanımları, bağlam ve zemininde olacaktır. Ve sanat tarihinden ikisi de beslenecektir, alacaktır. Ama nasıl ki bir stil farklılıkları varsa teorik, akademik, estetik farklarında olması gerekiyor.